Bursa'dan Sümeyye. Bugün sizlerle birlikte hava yağmurlu mu yoksa değil mi projesi yapacağız. Şimdi ilk baştan olaylardan yeşil bayrak tıkladığında koyacağız. Sonra kontrollerden sürekli tekrarlayıp koyup ondan sonra eğer ise veya değilse koyup işlemlerden küçüktür ya da büyüğü koyun. Ben küçüktürü koydum. Ondan sonra buraya robotlardan pinoo su seviyesi değer oku pini koyup hangi kapıya bağladıysanız yapın. Sonra buraya 200 yazıyorsunuz. Ondan sonra pinoo servo motor çalıştır. Bunu da robotlardan koyup hangi kapıya bağlasanız 135, yani siz bu alana güneş mi yoksa bulut mu koydunuz diye. Ondan sonra değilse ise mesela nemli değilse burası güneşe gel diye yapıyorsunuz. İsterseniz pile bağlayabilirsiniz. Ve şimdi çalıştıralım. Evet. Şimdi elinizi parmağınızı ısıtıp ilk baştan şey yapalım. Herkese döneceğim. Şimdi ıslatalım. Gördüğünüz gibi bulutlu gösteriyor. Sildiğimizde güneşi gösteriyor. Islattığımızda ise gördüğünüz gibi bulutu gösteriyor. Evet, böyle bir şekilde hava yağmurlu mu değil mi diye yapabilirsiniz. Görüşürüz.